Sabır ilk vurduğu anda gerçekleşecek olan olaydır diyor değil mi? İlk vurulduğu anda sabredersen o sabırdır. Bak inan infak da böyle. Çünkü senin verdiğinin karşılığını cennette bire yedi yüz alacaksın. Şeytan bunu ister mi? Bunu istemeyeceğinden seni en sağlıklı oyunuyla aldatacaktır. Sonra verirsin. O sakladığın arsa var ya, onu sonra bozdurursun. O köşede bir şey vardı ya. Dur hele bakalım birileri versin, sen de sonra verirsin. Şu İstanbul'a artık başlayalım. Şu İstanbul'un artık taşını tuğlasını biriktirebilelim.
Hemen dedik ya abi, anlık dedik. Bizde belki bir malımız olur, bir bilgisayarımız olur, bir telefon olur, bir para olur. Abi ben başlangıç için yeni aldığım bilgisayarımı vereceğim. Bir de on bin liralık evrak vereceğim.
Eyvallah.
Tabletim var.
Eyvallah.
Çantamı koydum var abi. Bende bir ufak altın var, bir de hesabımda para var. Bunu verelim. Beş bin lira. Abi biraz Türk iş euro var. Bir de artı.